Önce her iki tarafın karesini alıyoruz. X üssü logaritma tabanımız on, karekök x eşittir dedik onun karesi. Her iki tarafın on tabanına göre logaritmasını alalım. Belirgin olması için de yazalım. Logaritma on tabanı, logaritma on tabanı. Şuradaki üs başa çarpım olarak gelir. Logaritma karekök x diyoruz. Çarpı logaritma x eşittir. on tabanına göre on tabanı gider. iki başa gelir. Dolayısıyla burası iki olarak yazılabilir. Buradaki üssü x üssü bir bölü iki olarak yazdığımız zaman bir bölü iki de başa gelir. bir bölü iki diğer tarafa çarpım olarak geçtiğinde logaritma x'in karesi dediğimizde eşittir dört çıkacaktır. Buradan logaritma x değeri bu ikinin karesi olduğu için her iki tarafın karekökünü aldığımızda mutlak değer içinde çıkar. Yani ya bu ikidir ya da logaritma x eşittir eksi ikidir. X değerlerini bulmak istediğimiz zaman tabanımız on olduğu için x eşittir onun karesinden yüz gelir. Eksi ikinci kuvvetini alırsak bir bölü yüz gelir. Bu iki değer ne en içteki karekökü ne de yazdığımızda buradaki ifadeyi negatif ya da sıfır yapmamaktadır. Dolayısıyla ikisini de alabiliriz. Doğru cevap D seçeneğidir. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. dört de ikinin karesidir. üç ve iki başa geldiğinde logaritma ikiler birbirini götürür. Eşitliğin sağ tarafında üç bölü iki olur. dokuz bölü dört de üç bölü ikinin karesi olduğu için bunu da çarpmaya göre tersini alarak, yani üssün işaretini değiştirerek üç bölü iki şeklinde yazabiliriz. Burada üç bölü ikinin karesinin a'ncı kuvveti var. Yani iki a diyebiliriz. Çarpı üç bölü ikinin başına eksi getirirsek eksi a eksi birinci kuvveti olur. Eşittir diyoruz. Sağ tarafta üç bölü iki oldu. Bunun da üstünde bir var. Tabanlar aynı olduğu için üstlerle işlem yapılabilir. Toplarsak burada iki a eksi a'dan a gelir. Burada a eksi birdir. Tabanlar birden farklı olduğu için gider. Diğer tarafta da bire eşitlenir. Eksi bir diğer tarafa atılırsa a değeri buna göre iki bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. X kare eksi y kareyi x eksi y çarpı x artı y şeklinde yazabiliriz. Bu ikinin kuvveti şeklinde. Diğer tarafta a var. iki üssü x eksi y dediğimiz buradaki ifadeye biz b yazarsak burası b üssü x artı y olur, eşittir a. X artı y'yi bulmak istediğimizde her iki tarafın b tabanına göre logaritmasını alırız. X artı y eşittir logaritma b tabanına göre a olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.
İstenen ifadenin değerine a diyelim. Çarpmaya göre tersini alırsak bir bölü a eşittir. Pay payda yer değiştirir. X artı y bölü x olur. Ortak paydadan kurtardığımızda da bir artı y bölü x olacaktır. Y bölü x'i üslü olarak elde etmek istediğimizde y'nin altına x geleceğinden şu ifadede her iki tarafın bir bölü x'inci kuvvetini alırız. Burada da bir bölü x'inci kuvveti, burada da bir bölü x'inci kuvveti. X'ler gider, burada iki olur. beş üssü y bölü x kalır. Y bölü x'i yalnız başına bırakmak için her iki tarafın beş tabanına göre logaritmasını alırız. Buna göre y bölü x eşittir logaritma beş tabanına göre ikiye eşittir. Bunu alıp buradaki yerine yazdığımız zaman bir artı logaritma beş tabanına göre iki olur. biri de işlem yapmak için logaritma beş tabanına göre beş diye yazabiliriz. Burada tabanlarımız aynı olduğu için toplama işleminde argümanlar çarpılır. bir bölü a değeri buna göre logaritma beş tabanına göre on olur. Yalnız biz a değerini istiyoruz. Öyleyse tekrar çarpmaya göre tersini alırız bunun. O zaman da logaritma on tabanına göre yazılmaz. Burada beş olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Karekök iki eksi bir ile karekök iki artı biri çarparsak iki eksi birden bir gelir. Çarpımı bir olan sayılar birbirlerinin çarpmaya göre tersidir. Buna a diyecek olursak bu da a eksi bir şeklinde yazılabilir. Logaritma a tabanına göre a eksi bir de başa geldiği için eksi bir çıkar. Yani bunun değeri eksi birdir. Kök iki, kök iki olarak kalsın. ikiyi de karekök ikinin karesi olarak yazarsak taban ve argüman eşit olduğu için burada iki başa gelir. Bunun da değeri artı ikidir. iki eksi birden bir gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. on faktöriyeli yedi faktöriyel cinsinden yazalım. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyeldir. Buraya bakarsak dokuz kere sekiz yetmiş iki, yedi yüz yirmi yaptığını görürüz. yedi yüz yirmi de altı faktöriyele eşit olduğuna göre taban ile argüman birbirine eşit çıktı. Sonuç birdir. Doğru cevap C'dir. Öklit teoremini uygulayalım. Hipotenüse ait yüksekliğin karesi yani dört kök üçün karesi aşağıda ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Eşittir diyoruz. Logaritma x tabanına göre iki çarpı logaritma x tabanına göre sekiz. Buradaki sekiz iki üssü üç olduğu için üç başa çarpım olarak yazılabilir. Bunun karesini aldığımızda kırk sekiz çıkar.
Burada üç var. Logaritma x tabanına göre iki var. iki tane olduğu için karesini alıyoruz. Sadeleştirdiğimiz zaman burası on altı oldu. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda logaritma x tabanına göre iki eşittir dört çıkar. Mutlak değerden dolayı logaritma x tabanına göre iki eşittir eksi dört çıkar. Şimdi buna göre x üssü dört eşittir ikidir. Dördüncü dereceden kökünü alırsak x eşittir dördüncü dereceden kök iki çıkar. Buradaki ifadede x üssü eksi dört eşittir iki çıktığında x'i bulmak istediğimizde her iki tarafın eksi bir bölü dördüncü kuvvetini alalım. iki üssü eksi bir bölü dört çıkacaktır. X yerine burada yazdığımızda e, logaritmanın sonucu negatif çıkar. Halbuki bu bir uzunluktur. Pozitif olmak zorunda. Öyleyse bu çözüm olamaz. Dördüncü dereceden kök iki cevaptır. Doğru cevap D seçeneğidir. Verilen denklemde içler dışlar çarpımı yapalım. X çarpı logaritma y eşittir iki çarpı birden iki oldu. Bu x'i y'nin üstüne yazacak olursak logaritma tabanımızda on zaten bizim. Y üssü x eşittir iki olacaktır. E, burada logaritmadan kurtulmak istersek y üssü x değeri on üssü ikiden yüz bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.